28 Ocak Salı akşamı itibarıyla Bitcoin 102 bin doların üzerinde işlem görüyor. Dünkü düşüşlere rağmen sanki Bitcoin'de hiçbir şey olmamış gibi hayat devam ediyor. Pazar akşamı 105 bin doların üzerindeydi. Pazartesi günü 98 bin dolara kadar 24 saatlik bir süre bile geçmeden düştü Bitcoin. Tabi bu düşüşler altcoin'leri darmadağın etti. Bitcoin düştü, çıktı, toparladı. Yeniden neredeyse eski yerine geldi. Ama olan yine altcoin'ler oldu. Son bir senede olduğu gibi gerçekten geçtiğimiz sene özellikle Mart ayındaki 73 bin dolarlık zirvesinin ardından Bitcoin bir 50 bin dolara düştü, 70 bin dolara çıktı. Tekrar 50 bin, tekrar 70 bin, bunu zannediyorum 4 defa yaptı yaz sonuna kadar, hatta Amerikan seçimlerine kadar ve en sonunda da altlar bugün altcoin'ler 2020, 2021, hatta bazıları 2019 seviyelerine kadar da düşmüş durumda. Söylenecek bir şey yok. Bunun açıklaması var mı? Aslında var. Belirsizlik. Dünyada şu anda çok ciddi bir belirsizlik hakim. Sebebi bu. Çünkü sadece altcoin'lerde bir düşüş yok. Baktığınız zaman belki eski takipçiler hatırlayacaktır. Ben bunu yaz aylarında da söylemiştim. Yani altcoin'ler çıkmıyor. Bitcoin düştüğü zaman düşüyorlar. Bitcoin çıktığı zamansa yükselmiyorlar. Evet, bu çok ciddi bir problemdi. Ama aynı durum Amerikan küçük ve orta ölçekli hisse senetlerinde de var. Aynısı Amerika'da yükselen hisselere bakın. Apple, Nvidia, Meta, Tesla ve endekslerden S&P 500, Nasdaq. S&P 500 zannediyorum 60'a yakın ya da 60'ın biraz üstünde sayıda rekor kırdı 2024 yılında. Bakın sadece 2024 yılında zaten toplamda 365 gün var. Bunun 100 günden fazlası hafta sonu. Piyasalar kapalı kalıyor 200 küsür gün. 200 küsür günün 60 gün civarında sayısında bir günde S&P 500 zaten rekor kırmış. Baktığınızda Nasdaq rekor kırdı. Bütün bunları gördük. Altın rekor kırdı ama hep belirsizlik hakimdi. Baktığınız zaman küçük hisseler, orta ölçekli hisseler, birkaç tane büyük, işte o muhteşem yedili dışındaki hisselerin hiç kıpırdamadığını görüyoruz. Yani bugün ben tabii Nasdaq'ta, S&P 500'de öyle yani yüzlerce hisse var ama çoğunu takip etmiyorum. Takip ettiklerim, yani biz kripto paracı olduğum için kripto paraları takip ettiğim kadar o tarafı fazla takip etmiyorum. Göz ucuyla her gün bakıyorum ama belli sayıdaki hisse senetlerine bakıyorum. Şimdi Bitcoin madencilik şirketleri çoğu artmadı.
Yani yaz seviyesiyle aynı çoğu. Aylardır aynı. Altcoin'ler aylardır aynı baktığınızda. Dolayısıyla çok fazla bir şeyin değiştiğini görmüyoruz. Bunun tek sorumlusu da bu dünyadaki belirsizlik. Şu anda mesela Amerikan seçimleri vardı. Gelmeden önce, yani Donald Trump seçilmeden önce belirsizlik hakim. Kamala mı gelecek, Trump mı gelecek? Hatta hatırlayın, birçok anket şirketi Kamala Harris'in başkan olacağını düşünüyordu ve herkes ona göre hareket ediyordu. Fed'in Eylül ayındaki 50 baz puanlık faiz indirimi bile Kamala Harris hükümetine bir kıyaktı. Biden hükümetinin işleri aslında o kadar da kötü götürmediğini göstermek için, piyasaların yükselmesi için seçimlere kadar, çünkü Ekim ayında tatildi. Ekim ayında tatil derken Ekim ayında bir Fed kararı açıklanmayacaktı. Seçimlerden önce, Amerikan seçimlerinden önceki son faiz kararı Eylül ayında açıklanacaktı ve hiç kimsenin beklemediği, hiç kimsenin öngöremediği şekilde 50 baz puanlık faiz indirimi yaptı Fed. Neden? Biden hükümeti bakın işler o kadar kötü değil, buyurun Kamala Harris'e oy verebilirsiniz demek için. Ne oldu? İşler ters tepti, Trump seçildi. Peki Trump seçildi de çok mu belirgin oldu her şey? İşte bir Bitcoin politikası yürüttü. Doğru. Bitcoin yükseldi. Doğru. Evet ama baktığınızda altcoin'lerin hiçbiri gitmedi. Amerikan piyasaları yükseldi. Doğru. S&P 500, Nasdaq, Dow Jones, Nvidia, bugün düşen Nvidia rekor üstüne rekor kırdığı için artık düşmeye başladı. Evet, Çin'den gelen yapay zeka, DeepSeek, işte efendim ucuza mal etmiş çipleri. Tamam, hep bir sebep oluşturulur, merak etmeyin. Yarın öbür gün kasırga çıkar. Öbür gün başka bir kriz çıkar. Yani Nvidia zaten çok sert çıkıyordu 1,5 senedir. Herkes Nvidia'yı konuşuyordu. Hatırlayın, işte yeni çipi çıkacak mı? Nvidia'nın kazanç raporunda ne oldu? Bütün dünya bunları konuşuyordu. Bugün bu düşüşlerin olması normal çünkü dediğim gibi 1,5 senedir çıkıyordu Nvidia. Ama baktığınız zaman işte dediğim gibi Nvidia çıktı, Meta, Tesla, Apple, Amazon, bunların hepsi çıktı. Yükseldi, rekorlar kırdılar. Dün Apple hala yükseliyordu. Bugün biraz önce baktığımda yükseliyordu. Yani Apple'ın yapay zeka araştırmaları, yapay zeka yatırımları yok mu? Var. Hani Çin üstünlüğü, Nvidia düşüyor da Apple niye düşmüyor? Meta'nın yapay zeka çalışmaları yok mu, yatırımları? Milyarlarca dolarlık var. Onlar da düşsün, düşmüyorlar. Ama dediğim gibi belirsizlik. Çünkü Trump'ın da ne yapacağı belli değil. Bugün Grönland'ı almak istiyor Trump. Nasıl alacak? Anlatabiliyor muyum? Danimarka 2 milyar dolarlık yatırım yapmış Grönland'ı savunmak için. Görüyor musunuz olanları? Yani Kolombiya ile arası bozuk. Panama kanalını geri alacağız diyor. Meksika Körfezi'nin adını Amerika Körfezi yapacağız diyor. Tam bir belirsizlik hakim. Suriye'de ne olacak belli değil. İran, İsrail şu anda yatışmış gibi, belli değil.
Rusya-Ukrayna bitiririm dedi 24 saatte Donald Trump, hala bitiremedi. Rusya'dan her gün açıklama geliyor. Ben bunların hepsini bu arada benim yorumum değil. Bunların hepsi her gün haber olarak benim önüme düşüyor zaten. Rusya'dan daha dün açıklama vardı. Hala Amerika'dan, Donald Trump'tan ve onun hükümetinden bize görüşmeye dair bir işaret gelmedi diye. Hani görüşmek istiyordun Rusya'yla? Hani 24 saatte bu savaşı bitirirdin? Dün Ukrayna gitti Rusya'da nereleri bombaladı? Yani bu belirsizlik hala hakim. Trump dış politikada ne yapacak? İç politikada ne yapacak? Yani bunların hiçbiri belli değil. Çin ne olacak? Battı batıyor denilen Çin. Yok. Şimdi bütün bunların altcoin'lerle ilgisi ne diyorsunuz? Duyuyorum ama çok belli. Belirsizlik. Belirsizlik ortamında altın çıkar. Altın dışında hiçbir şey, biraz da dolar yükselir tabii ki. Ama belirsizlik demek altın demek. Son dönemde Bitcoin de biraz o yola girdi. Ama dolar endeksi yükseliyor. Dolar endeksi son bir yılın zirvesinde. Amerikan tahvilleri 10 yıllık tahviller 4.8'i geçti zannediyorum. Onun dışında altın yükseliyor. Her gün 2800 dolara gidiyor altın. Yaklaşıyor her gün. Ons altından bahsediyorum. Şimdi Amerikan tahvilleriyle dolar endeksi DXY yükselirken altın düşer. Bitcoin düşer. Bitcoin biraz düşüyor, tık toparlıyor. Sanki Bitcoin çok güçlüymüş gibi bu tür kriz ortamlarında. Hayır. Ben Bitcoin'ciyim, beni biliyorsunuz ama Bitcoin dünyada hala kriz ortamının parası değildir. Altındır kriz ortamının, altındır savaşın parası, yatırım varlığı ya da. Ama dediğim gibi dolar yükseliyor, 10 yıllık tahviller yükseliyor, Bitcoin düşüyor, toparlıyor, yani yükseliyor diyebiliriz. 100 bin doların üzerindeki Bitcoin her zaman her yerde yüksektir. Bu kadar olay olmasına rağmen altın yükseliyor. Ki tam altının yılları, yani İran, İsrail, Ukrayna, Rusya, Grönland, Trump, bunların hepsi altınlık işler. Çin, Tayvan, bunların hepsi altını güçlendirecek şeyler, güçleniyor. Ha, altın tabii ki çok fazla yükselmez. Yani yükseliş hızı yavaştır ama düşerken de yavaştır. Dolayısıyla hani çok da yükselmiyor demeye gerek yok. Yoksa zaten senelerdir tam anlamıyla 1400'lerden 2800'e anca gelmiş. Son bir senede altın %35 yapmış. %35 yükseliş mi bu devirde? Değil. Bu yüzden birçok insan zaten altcoin'lerde. Doğru, katılıyorum, haklısınız ama baktığınız zaman bir belirsizlik var. Tarihte çok da görülmemiş olaylar oluyor. Dediğim gibi dolar yükseliyor, tahviller yükseliyor, altın da yükseliyor, bitcoin de yükseliyor. Yok böyle bir dünya. Bir altcoin'ler kaldı yükselmeyen. Ya o da yükselsin, dünyada her şey yükselsin, tam olsun yani. Bu kadar mantıksız, bu kadar saçma olay şu anda. Ama dediğim gibi böyle bir belirsizlik ortamında altcoin'lere ben paranın girmesini beklemem. Ha, umudumu kaybettim mi? Kaybetmedim. Ben beklemeye devam edeceğim. Ben trader değilim. Ben bekleyiciyim.
Hodler'ım ben. Tutucuyum. Tutarım yani, hiç affetmem. Gidiyorsa da gitsin. Uğraşamam. Yani trade edip de kaybetmektense sıfıra gitsin daha iyi benim için. En azından bekledim derim. Ama yok, ben satıp da çıkmadıktan sonra altcoin'lerden bahsediyorum. Bitcoin'de zaten tutabildiğim kadar tutuyorum. Hiç trade yapmıyorum ama hani böyle bir ortamda da ben bitti bu iş, altcoin'lerden çıkalım, nakde dönelim, dolara dönelim demem. Demem. Yani zaten çıkmamış ki. Geçen seneden bu yana hiç çıkmadı ki altcoin'ler. Tam çıkar gibi oluyor. 2 ay, 2,5 ay uğraşıyor uğraşıyor çıkmak için. Hop 2 günde 3 günde geriye düşüyor. Bütün yaz bunları gördük. Yazdan önce halving öncesi gördük. Halving'den sonra daha da çok, Bitcoin halvinginden bahsediyorum. Daha çok gördük. Yani diyecek bir şey yok. Bunca belirsizlik ortamında altcoin'ler ve Amerika'daki orta küçük ölçekli hisse senetleri çıkmaz. Bu belirsizlik ortamının geçmesini bekleyeceğiz. Hiçbir şey sonsuza kadar sürmez. Belirsizlik de tabii ki sürmeyecek ama ne zaman biter, nasıl biter, hangi oranda biter bunu bilmemiz tabii ki çok zor. Dediğim gibi Grönland'da bile yani Amerika dedi bir askeri operasyon falan olmaz, öyle şey mi olur dedi. Ya Batı dünyası bile kendi içinde açıkçası bir çatışma içinde. Danimarka diyor ki haddini bil. Orası bizim toprağımız. Öbürü diyor ki gel benim ol. Anlatabiliyor muyum? Böyle saçma bir durum söz konusu ama dediğim gibi Danimarka bile 2 milyar dolarlık Grönland'da savunma sanayi anlamında, savunma sanayi değil de savunma yatırımları anlamında bir para koydu. Güçlendirecek orayı. Savaş gemisi gönderdi. Gitti yani. Tabii ki Amerikan ordusuyla başa çıkamaz ama Amerika'da durup dururken Danimarka'nın toprağını işgal etmiş olacak. Bu da çok net. Bu duruma düşmek ister mi? Bilmiyorum. Amerika'da tabii üst taraflardan Rusya'ya komşu olmak için bunu yapıyor. Bunu herkes biliyor. Yani o savaş da sanki önümüzdeki yıllarda beklenen o Rusya-Amerika arasındaki o 3. Dünya Savaşı denilen, bilemeyiz tabii ama o da geliyor gibi. Bak Amerika boşu boşuna Grönland'ı istemiyor. Rusya da kuzeyden geliyor. İsveç'le Danimarka da katıldı zaten şeye. Pardon, İsveç'le Finlandiya da NATO'ya katıldı. Yani iş altcoin'ler çıkmıyordan çok büyük aslında. İran ne olacak? Bak İsrail Lübnan'ı bitirdi. Suriye'yi bitirdi. Suriye'ye girdi. Şam'a kadar girdi. Hani diyoruz ya Suriye zafer kazandı falan. Esad'ı gönderdi, şutladı. Adam Şam'ı bombalıyor her gün. Tankları girecek neredeyse. Hangi zafer? Sırada İran mı var? Neresi var? Irak mı? Hiçbiri belli değil bunların. Böyle bir belirsizlik ortamında ben altcoin'lerin çıkmasını beklemem. Ama burada büyük bir ama var. Belirsizlik ortamı olumsuzluklar yarattığı gibi olumlu durumlar da yaratır. Adı üstünde belirsizlik, bilemezsiniz. Şimdi herkes ne diyor? İş bitti, çıkmaz bundan sonra. Bir bakarsınız öyle bir çıkar ki 3 ayda gider. Ne dedim size daha önce? 2021'de de herkes umutsuzdu. Bitcoin şöyle olacak mı? 2 ayda çıktı, 2 ayda 5 katı 10 katı yaptı hepsi.
Sonra çok hızlı düştü ama o 2 ayda yaptı onu. Yani artık bir de şöyle bir şey var. Altcoin fiyatları grafiklerine bakın. Hepsi aynı. Hepsi aynı. Çok sert düşmüş. Dümdüz böyle gitmiş. Dümdüz bak düşüyor böyle. Dümdüz gitmiş. Bu ya aşağı kırılır ya yukarı kırılır. Çok uzun zamandır belli bir düşüş ve düşüş bile değil artık. Düşüşlerini tamamlamışlar. Belli bir yan kanalda arada bir çıkıyor düşüyor. Çıkıyor düşüyor altcoin'ler. Ama belli bir kanalda ilerliyor. O kanalın sonunda büyük bir patlama gelecek. Bunu göreceğiz. Nasıl olacak? Ben yukarı olacağına inanıyorum. Ama böyle bir belirsizlik ortamında da bu soruları sormak isterim tabii ki. Soracağız. Dediğim gibi ben umutsuz değilim çünkü hep ters köşecidir kripto paralar. Yani bu kadar olay oldu. İşte Bitcoin'in çıkacağını da kimse beklemiyordu. Çıktı. Bitcoin çıkmışken altcoin'ler de çıkar diye bekliyordu herkes. Çünkü geçmişte hep öyle oldu. Bu sefer olmadı. Ama bilemezsiniz. Yani bakarsınız Mayıs'ta çok daha farklı yerlerdeyiz. 3-4 ayda hatta 1,5-2 ayda her şey düzelir. En ufak bir açıklamaya, en ufak bir sakinliğe ve çıkışa bakar. Dolayısıyla hani buradan 78'e düşüp oradan 170'e bile gidebilir Bitcoin. Böyle bir ortamda da altcoin'ler önce erir. Bütün para çıkar ve ondan sonra öyle bir kapatır ki basar gider. Ama dediğim gibi tam bir belirsizlik ortamı altcoin'lere bizim istediğimiz o yükselişlerin gelmesi için bence bu belirsizlik ortamının ortadan kalkması lazım. Yarın tekrardan FED kararıyla görüşmek dileğiyle.